Evlatlarıyla imtihan olan peygamber kimdir?
Hazreti Yakup Aleyhisselam.
Geç. Kur'an'da ismi geçen Hazreti Süleyman'ın kuşunun ismi nedir?
Hüdhüd.
Geç. Rüyaları yorumlayan peygamber kimdir?
Hazreti İdris yok.
Sıkı.
Yusuf ya Yusuf aklıma şimdi geldi.
Peygamberimize hicret sırasında rehberlik eden sahabe kimdir?
Ee, Abdullah bin Ureykıt.
Geç. İlim kapısı kimdir?
Hazreti Ali.
Geç. Duha suresinin ismi ne anlama gelir? Sık. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed Aleyhisselam.
Geç. Safa ve Merve tepelerinde yapılan ibadet nedir? Geç. Güneş ve ay tutulmasında yapılan dua nedir? Sıkı. <laughs> Tamam lan.
Aa. Oğlum nefes alamadım.
Hendek Savaşı'nda hendek kazma fikri kime aittir?
Selman Farisi.
Geç. İlk kıblemiz neresidir?
Mescid-i Aksa.
Geç. Peygamber kaç yıl vahiy almıştır?
on on beş.
Sıkın.
Abi kırk yıl peygamberlik var. yirmi üç yıl.